Terbiyesiz. Ben neyine yalvaracağım ben burada?
Arkadaşlar
Ben kimseye yalvarmam. Benim insanlar sabit zaten. Benim tahmin bildiğim kişiler yani.
Danyar abi gelmiş. Arkadaşlar çift tıklayalım, yayını paylaşalım dostlar. Mehmet. Mehmet abi ne yaptın ya? Bir altın madeni at dedik atmadın ya. Mehmet abi. Parisli Mehmet abi.
Ya takılmasın ya, ben istemiyorum ben.
Arkadaşlar paylaşabilir miyiz?
Allah Allah.
Dostlar çift tıklayalım. Herkes bir çift tıklayabilir mi? iki yüzden sonra arkadaşlar yeniyoruz. iki yüzden sonra.
iki yüzden sonra susturmalı arkadaşlar. iki yüzden sonra susturmalı.
Cansu burada mısın? Mehmet abi.
Aleykümselam Yasin abi, hoş geldin.
Kimler burada dostlar? Herkes çift tıklayabilir mi arkadaşlar? Biz bunları G T
E, eyvallah eyvallah Yasin abi, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar iki yüzden sonra susturmalı. iki yüze susturun. Ondan sonra biz konuşalım. Bu konuştuğu yeter bunun ya. iki yüz yapalım ondan sonra.
Turgay teşekkür ederim hediyen için kardeşim. Ferhat. Turgay teşekkür ederim. Atma Turgay fazla. Yarına da kalsın. Yarın da atarsın. Sevgi teşekkür ederim. Sevgi teşekkür ederim. Ferhat Baba. Büyük Burç. Şahin abi ne yapayım? Yeniliyoruz Şahin abi.
Dur ben buradan açarım.
Sevgi Tunç.
Bul da aç bak.
<laughs> Sevgi Tuncay Bulut. Sevgi Tuncay Bulut.
Var mı çay?
Sevgi bir tane büyük şey. Zeynom hoş geldin. Akrabanım kız ben senin yeneyim bari.
Ya iki yüze bir ulaştırın da susturun. iki yüzü bir yapın.
Ya siz kimsiniz ki bizi iki yüze getireceksiniz ben anlamadım.
Abdullah abi hoş geldin.
Bulamadım ya kendimi.